Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Basketbol Arena'dayız arkadaşlar. Türk yapımı bir oyun. Kafa topu oyunu yapan Samosa bu oyunu da yaptı. Çok güzel bir oyun arkadaşlar gerçekten. Daha süper gücümü güçlendireyim. O çok güzel. Oyna diyelim bakalım. Biriyle maç yap. Biri gelsin bakalım. O benim gibi seviye bir geldi. Gel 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 bakalım. Hop. Tak. Oh, oh. Arkadaşlar görüyorsunuz enerji azalıyor. Tak. Evet gördünüz arkadaşlar. Hadi be az erkekler yetenekli hop. Yes. Hop arkadaşlar tak. Gördünüz arkadaşlar tak. Hop tak. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne? Hadi. 10 birim tak hop. Kardeş bay bay. 13 gel gel gel. Hayır. Hayır. Dındırı. Adamlar bize fena vuruyor ama tak olsun. Ne oldu? Ne oldu? Tak. Tak. Aa, ne oldu? 20 yapacağım be ben onu. 20 yapmayı bilmez miyim ben onu? O 11. Çabuk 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 20. 21 hatta hop. Oh. Hadi be. Kazandım arkadaşlar. Tak tak.
Evet arkadaşlar. Yes. Yes. Birinciyiz arkadaşlar. Arkadaşlar, sıradaki maç diyelim. Bir maçta yapalım. Ay, seviye. Oo, ben de Türk'üm kardeş. Ben buna arkadaş alayım. Oo, kardeş helal olsun. Hop ama pat benden kaçmaz kardeş. Hop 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 hop. Top tak. Aa. Ne oldu kardeş? Kardeş bak. Bak. Bak bana bir şey olmaz, anladın mı? Hop. Hop. <clears throat> Tak. Tak. Hop. Tak. Oo. Arkadaşlar enerjisi azaldı karakterimin. Tak. Hop. Direkt attım. Tak. Tak. Süper gücümü kullandım. Hop. Ay, anam. Hayır hayır, bunu yapamazsın. <gasps> Yes. Ne oldu? Hayır, evet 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 evet. Al kardeşim, hop. Tak. Yeah. Yes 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 hop. Kardeş kardeş kardeşim ya. Üf. Tak. Bak ben diğerine kaç yaptım be. Seni yenerim be. Hop gel gel. Oh. Hayır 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 hayır. Ah. Arkadaşlar tak tak hop tak pat. Kut. Hop tak. Aa. Ne oldu? Ha? Hayır. Olmaz. Tak. Yes. Yes. Kazandım arkadaşlar. O dördüncü oldum. Yine. Kardeş. Topla diyelim. Görünmezliği alalım. Topla diyelim. Bakalım ne çıkacak. Merak ediyorum. <gasps> Oo. Çok güzel. Hadi bak, buna da mı geldi?
F keşke ona bir kadar gelebilse arkadaşlar. Şimdi ev kısmına bastık tak. Etkinlik diyelim. Topla diyeyim. Oradan da toplasın. Oh mis gibi. Arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Şunu istiyorum be. Artı diyeyim. Hemen aç diyeceğim bir dakika şunu. Evet bakalım ne çıkacak içinden. Ya yes, bu kız aldık. Tadya kızı aldık. Tadya. Tadya. Oh. Çilin çaylak kartı. Of, çaylak kartı. Valla bayağı bir şey çıktı. İyi tamam. 160'lığı açarım. Gücü falan. Diyor hoş geldin, teklif falan yok. İstemiyorum. Üf. Bizde sıradan koç var. Nadir koç, destansı koç falan gideceğiz. Tak arkadaşlar, evet. Ne gelecek, ne gelecek? Uuu, Türk kardeşimiz sana buradan selamlar. Selamun aleyküm kızı kardeş. Hayır hayır, atma atma. Başladı mı? Gel gel hop. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ve bu kız mıdır nedir? Hemen atıyor hop tak al. Al al, ne oldu? Ne oldu? Aa, aa, aa. Tak. Ya adama süper güçle halledelim dedik. Süper güç bizi olmuyor. Hop tak. Yes. Yes 4. Bu kız bayağı bir yetenekli. Benim pestilim çıktı arkadaşlar. Bu kardeşimiz kimse bayağı bir yetenekliymiş. De ben de yani bizde de var bir şey. Yani kardeş hop. Oo, taktiğe bak adamın. Ha helal gel tak hop hop tak.
Hayır kardeş. Hayır. Gel. Gel kız. Tık. Yes. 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 Ona bir fark atmam lazım. Yes 12. Yes. Oh. Evet. Kazanırım öyle. İyi oyundu. E ben niye 5. seviyeye düşüyorum kardeş? <laughs> Ben hep 5. seviyeye düşüyorum. 4. seviyeye çıkıyorum. Bu ne? İyi oyundu. Topla diyelim. Topla. Kart geldi. Kart kart. 4 saat. Hemen aç diyelim. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Ne çıkacak? Of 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 of. Aa, hadi canım. Öf ama keşke karakter alabilsem. Kilidi aç diyelim, hemen diyelim. Tak açıl abi. Of of of. Aa, çok güzel. Kilidi aç diyelim. Kilidi aç. Tak. Of of of. Of. Kilidi aç diyelim. Kilit. Aa, 24. 22 elmasım var. Bu 24 istiyor. Ben hemen elmas kazanayım. Aa, yok kazanamıyorum. Ben o zaman sıradaki maça geçeyim. Sonra hemen onu açayım arkadaşlar. Çünkü bu olsun. Bu. Oh mis gibi ben bunu yenerim. Oh, yenerim ben bunu arkadaşlar. Ben bunu tekte yenerim. Tak. Ha, ha. Oo bak ilk golü o atsın. Tak kardeş. Yes. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Tak. Yes. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Gel, gel, gel. Tak. Yes. Yes arkadaşlar. <laughs> Ne oldu? Tak. <laughs> Aldı nerede? <laughs> Aa, yes arkadaşlar gördünüz, hop. Hop. Yes. Ne oldu kardeş? Hop. Ya mis gibi vuracaktım, tak. Tak, hayır. Kardeş ya. Tak. Tak. Yes. Yes. Da. Yes. Yes. Anan tak. Hop kardeş. Ben ona kaç yaparım biliyor musun ona? Onu. Ya atıyordum arkadaşlar ya. Atıyordum. Kaç geldi? Kaç elmas geldi? Aa bak 2'ye geldim. Kaç elmas geldi? Bakalım birkaç elmas geldi. Yoksa elmas gelmedi mi hiç? What?
Yılın son fırsatları Amazon
Arkadaşlar hop hemen sizin için reklamı atladım. Elmas gelmedi mi? Aha da aha. Aha, oo. Yok kardeş. Üniforma geldi, topla. Diyorum kırmızı üniformam var. Hadi yaklaşmışız. 24'e açabilirmişim de onu. Yani. O kaç? 790'a açılacak. Hemen arkadaşlar ben karakterlerimi logomu arkadaşlar ben değiştireceğim. Şöyle o değil, o değil. Bu da olmaz. Şey yapalım ya. Tam nerede ha? Kapı yapalım. Tak. Ay tak devam et diyelim. Bu olsun takımımın simgesi. Şu kızı şu elemanın yerine alacağım. Değiştir diyeceğim. Şu kızı seç diyeceğim. Tak hop. Yes, bu arada bunun seviyesini de yükseltelim. Yükselt. Kardeş. Bakalım bu ne oldu? Vay. Ben bunu hep yükseltirim adamlarıma. Çaylak ne alaka ya?
Kızı güçlendiremiyor muyum? Aa, kartları şundan çıkartacağız ya. Bir açıl. Niye? Niye? Keşke 24 altınım olsa. Keşke. Hızlandır bir.
Yılın son fırsatları Amazon Türkiye'de. Her nerede olursanız olun.
Reklamı da arkadaşlar ben buraya atlıyorum hemen.
İster burada.
Evet arkadaşlar, atladık. Hızlandır dedik. 2 saniye 54 dakika kaldı. Hop açtım bakalım. Ne çıkacak? Of. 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 Ah. Çok güzel. Kilidi aç diyelim. Hızlandır 1 saat diyelim.
Yılın son fırsatları Amazon Türkiye'de. Her nerede olursanız olun.
Oh.
%70'e varan İster burada olun.
Arkadaşlar evet. Hızlandırıyor. Ben yine buraya atlıyorum. Evet arkadaşlar, burayı da atladım. Burayı da atladım evet. De olmadı ya. Niye? Niye 42 oldu? 20 ürün varmış da bunun işi. Süper güçler görünmezliğim olsun. Seç diyelim. Of, güçlendirdim de. 2 saniye seç diyeyim. Bunu seç. Seçildi. Bu da seçildi. 2 süper gücüm oldu arkadaşlar. Evet. Gidiyoruz. Şimdi bir maça gidelim. Artık yeni süper gücümü de ben kullanırım. Aha, benim takımım. Benim takımımı kimse yenemez. Winget. Selam kardeş. Bak. Benim ilk aşamam dondurmak. Tak. Ne oldu? Düt düte gidelim, hadi gidelim. Gidelim gidelim öğrenelim. Düt düte binelim, hadi gidelim gezelim. Gidelim, öğrenelim. Düt düte binelim. Hadi gidelim gezelim gelelim. Evet arkadaşlar. Ben nerede biliyorum? Aa. Tak kardeş bay. Hop. Ne oldu? Ne oldu kardeş? Ha? Ha. Al kardeş hop. Hop. Ah, anda çok. Değiştir değiştir. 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 Hop.
Kardeş selam. Aleyküm selamun aleyküm hop. Ne oldu? Ne oldu? Ah. Of, fena süper. Evet arkadaşlar. Tak, bu takım da çok iyiymiş yani. Yeniliyoruz bunlara da. Yes. Böyle bir şey yoktur abi. Tak. Hop tak. Ah. Hop tak. Hayır hayır hayır. Kendi elinde patlasın. Hop tak. Aha da aha. Ya. Hiç ya. No no. Ya. Ne oldu? Part 2. Part 2. Part 2. Hayır hayır. Tak. Hayır. Kazandım. İyi oyundu kardeş. Bay bay ama. Bize işlemez yani. Hop, direkt.
Nerede olursa.
Evet arkadaşlar, reklamı atladım. Ya 4 saat ne? Ha, 24 elmas yok. Ya 4 elmasım niye ama? Niye 4 elmas? Niye direkt 4 elmas? Hayır, istemiyorum. Takımım diyeyim. Şu özel medal diyor ya. İnşallah bana şu çıkabilir. Arkadaşlar, evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Bay bay.